Merhaba sevgili gençler. Ufka Yolculuk 9 Lise Kategorisi kitabımızdan hazırladığım 11. deneme sınavımıza başlıyoruz. Kağıdınız, kaleminiz hazırsa birinci sorumuz. Ayakları aşırı terleyen bir kişi aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamalıdır? A. Arada bir ayakkabıları çıkararak ayaklara hava aldırmak. B. Sürekli aynı ayakkabıyı kullanmak. C. Ayak parmak aralarına pudra sürmek. D. Pamuklu çoraplar giymek. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bilgisayarın insanın düşünme şeklini, algoritma kurma yeteneğini taklit etme prensibine dayanmaktadır? A. Yapay zeka. B. Bilgisayar. C. Pratik zeka. D. Robot. Üçüncü soru. Madde bağımlısı bir kişiye hangi davranışın yapılması uygun olmaz? A. Sorunları ile ilgili destek olunması. B. Doğru, güvenilir bilgi kaynaklarına ulaşmalarının sağlanması. C. Yetenek ve ideallerini keşfetmelerini sağlayacak eğitim programlarının oluşturulması. D. Toplumdan dışlanmaları. Dördüncü soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilenlerden hangileri öz bakım ile ilgilidir? 1. El, yüz, saç ve tırnak temizliği. 2. Günlük bireysel ihtiyaçların karşılanması. 3. Vücudun fiziksel temizliğinin yapılması. 4. Her işte başarılı olmaya çalışılması. A. 1, 3 ve 4. B. 1 ve 4. C. 1, 2 ve 3. D. 3 ve 4. Beşinci soru. Probiyotiklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yoğurt, kefir gibi fermente edilmiş süt ürünleri probiyotik gıdalardır. B. Gıdalarla aldığımız ve vücudumuza fayda sağlayan canlı organizmalardır. C. Solunum yolu enfeksiyonlarına karşı olumsuz etkileri vardır. D. Besin alerjilerine karşı bağışıklık olarak olumlu etkileri vardır. Altıncı soru. Dünyada milyonlarca insanın ölümüne neden olan ve aşılama sayesinde yeryüzünden silinen hastalık hangisidir? A. Menenjit. B. Su çiçeği. C. Çiçek. D. Zatürre. Yedinci soru. Çocukların besin tercihlerinde olumlu etkiler yapabilmek için hangi davranışın yapılması sakıncalıdır? A. Okul çevrelerinde fast food satan dükkanların yasaklanması. B. Sağlıklı ve sürdürülebilir beslenme çevreleri oluşturma. C. Okul kantinlerinde sağlıksız yiyeceklerin satılmaması. D. Şekerli yiyecek ve içeceklerde vergilendirmenin kaldırılması.
8. soru. Minerallerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Canlılar tarafından sentezlenebilirler. B. Tabiatta yaygın olarak bulunan ve vücutta pek çok önemli işler için gerekli olan inorganik maddelerdir. C. Vücuda besinler yoluyla alınırlar. D. Diş, kemik, kas, kan ve benzeri dokularda bulunurlar. 9. soru. Aşağıdaki besinlerden hangisi sağlıklı değildir? A. Mevsiminde yetişen doğal gıdalar. B. Mevsimin dışında seralarda yetişen gıdalar. C. Mevsiminde alınarak dondurulmuş gıdalar. D. Ev yapımı konserve meyve ve sebzeler. 10. sorumuz. Peygamberimiz yemek yerken hangi davranışı yapmazdı? A. Dizlerin üzerine oturarak yemek yerdi. B. Yemek yerken bir yere yaslanmazdı. C. Ayakta yer ve içerdi. D. Sağ eliyle yer ve içerdi. 11. soru. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin raf ömrü daha kısadır? A. Sucuk. B. Pastırma. C. Çiğ et. D. Kavurma. 12. sorumuza geldik. Birden fazla tohumdan laboratuvar, sera ve tarla denemelerinde çaprazlamayla elde edilmiş melez tohumlara ne denir? A. Atalık tohum. B. Yerli tohum. C. Standart tohum. D. Hibrit tohum. 13. soru. Ülkemizde kullanılan gıda katkı maddelerinin hangi gıdada ne kadar kullanılacağı nerede tanımlanmıştır? A. TSE. B. RTÜK. C. Türk Gıda Kodeksi. D. TÜİK. 14. soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Domuz ve ondan elde edilen her türlü atıklar ile leşlerin yenilmesi haramdır. B. Ot ile beslenen hayvanlardan besmele ile kesilmeyenler haramdır. C. Çalıntı olan hayvanların yenilmesi haramdır. D. Boğulmuş, vurularak öldürülmüş, uçurumdan yuvarlanmış ve yırtıcıların öldürdüğü hayvanların yenilmesi helaldir. 15. soru. Bazı gıda maddeleri veya katkı maddeleri bileşimlerindeki bazı maddelerden dolayı alerjiye neden olabilir. Bu maddelere ne ad verilmektedir? A. Gıda boyası. B. Alerjenler. C. Laktoz. D. Gıda intoleransı.
16. soru. Aşağıdaki hadis ve ayetlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Onlar ki harcamalarında ne savurgan, müsrif ne de cimri, tam ikisinin arasında bir yol tutarlar. B. Çünkü saçıp savuranlar şeytanın kardeşleri olmuşlardır. Şeytan ise Rabbine karşı nankördür. C. Ey iman edenler! Namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar dirseklerle beraber kollarınızı yıkayın. D. Bir akarsuyun kenarında abdest alıyor olsanız bile su israf etmeyiniz. 17. soru. İyi tarım uygulamaları ile organik tarım uygulamaları hakkında verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Her iki uygulamada da kimyasal ilaçlar kullanılmaktadır. B. İyi tarım uygulamalarında kimyasal gübre ve ilaç insan ve çevre sağlığını olumsuz etkilemeyecek şekilde uygun zaman ve uygun dozda kullanılırken, organik tarımda sadece organik kaynaklı gübre ve bitki koruma ürünleri kullanılmaktadır. C. Her iki uygulamada da sadece organik kaynaklı gübre ve bitki koruma ürünleri kullanılmaktadır. D. İyi tarım uygulamalarında organik kaynaklı gübre ve bitki koruma ürünleri kullanılmaktadır. Organik tarımda ise kimyasal gübre kullanılmaktadır. 18. sorumuz. Uyku alışkanlığı nasıl olmalıdır? A. Günde 6 saat uyunmalıdır. B. Güneş battıktan sonra çok uyanık durmadan uyumalı, güneş doğduktan sonra ise uyumaktan kaçınılmalıdır. C. Çok geç saatte yatıp geç saatte kalkılmalıdır. D. Güneş batmadan önce uyumalı, güneş doğduktan sonra kalkılmalıdır. 19. soru. Kolaycılığa kaçmamak, hazıra konmamak, copy paste yani kopyala yapıştır zihniyetinden uzak durmak, telif dolayısıyla ile bir kul hakkının doğmaması için başkasına ait bir içerik, fotoğraf veya yazı paylaşılacaksa izinsiz kullanmamak. Yukarıda verilenler hangi tür internet kullanımına örnektir? A. Dürüst kullanım. B. Yasal kullanım. C. Bilinçli kullanım. D. Aktif kullanım. 20. ve son sorumuz. Okul kazalarını önlemek için birçok önlem alınabilir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri olamaz? A. Merdivenlerden inip çıkarken sağ tarafı kullanmak. B. Spor faaliyetlerine başlamadan önce kullanılacak spor gereçlerinin talimatlarını okumak. C. Şaka amaçlı arkadaşları itip kakma. D. Çatık çıkışları, depo giriş alanları gibi kilitli tutulan ya da üzerinde uyarı levhası olan yerlere girmemek. Cevaplarınız hazırsa Buradan kontrolünü yapabilirsiniz. 11. deneme sınavımızın sonuna geldik. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.